Orhan Bey, beni yanımda çalışanların özel hayatları çok ilgilendirir. Şimdi siz de yanımda çalışıyorsunuz. Bazı sorularım olsa...
Elbet, neden olmasın?
Duyduğuma göre başınızdan çok macera geçmiş.
Çoktan da fazla. Size dünyanın 5 kıtasında gitmediğim yer kalmadı desem?
Peki en ilginç serüveniniz hangi memlekette oldu? Herhalde Afrika'da aslan avında filan.
Hayır, Türkiye'de.
Biraz da ben kullanayım.
Türkiye'de mi? Allah Allah, nasıl oldu?
Ormanda define ararken.
Siz define mi aradınız? Çok ilginç. Sonra?
Bir define planı geçmişti elime. 3 adam aldım yanıma, yola çıktık. Adamlarım son anda kalleşlik ettiler, beni öldürmeye kalktılar.
Ay sahiden çok heyecanlı. Herhalde birer yumrukta hepsini sermişsinizdir.
Aksine ağır yaralandım. Gözlerimi açtığımda kendimi ayıların ininde buldum.
Ne diyorsunuz? Ayıların inine mi?
Evet.
Peki, baygınken oraya nasıl gitmişsiniz?
Beni oraya vahşi bir kız götürmüş.
Ne? Vahşi kız mı? Nasıl yani?
Normal bir kız canım. Herhalde küçükken ayılar kaçırıp büyütmüş.
Ya!
Vahşi, kanlı canlı, aslında tam bir ayı. Hiç insan görmemiş, konuşmasını dahi bilmeyen, ayı ayı kokan, yarı hayvan, yarı kız bir şey.
Güzel miydi bari?
Evet, çok güzeldi. Size biraz garip gelecek ama size çok benziyordu.
Orhan Bey, benzete benzete beni bir ayı kıza mı benzettiniz? <laughs> Aşk olsun yani. Neyse anlatın.
Ölmek üzereydim. Yaramı o iyileştirdi. Tek başıma kalsaydım çoktan öbür dünyadaydım.
Anladığıma göre ayı kız sizi hem öldürmek isteyen adamlarınızdan hem de yaranızın öldürmesinden iki defa kurtarmış hayatınızı.
Üç de diyebilirsiniz. Beni ayılardan da kurtardı. Onlar da öldürebilirlerdi.
Hayatınızı üç defa aynı insana, pardon, ayı kıza borçlusunuz. Bu borcu bana olan kumar borcunuz kadar kolay ödeyememişsinizdir. Sanırım hayatınız bana kumarda kaybettiklerinizden daha önemlidir.
Elbette.
Peki sonra ne oldu?
Dağ başında bir kadınla bir erkek arasında ne olabilirse o tabii. Seviştik.
Ne diyorsunuz? Sevişmek mi? Yarı ayı vahşi bir kızla.
Evet ama önce ona gölde yıkanmasını öğrettim.
Yamansınız. Cesur da tabii. Ne de olsa ayı. Korkar insan. Sevişirken ne duydunuz peki? Hoş muydu?
Oldukça. Aslında sosyete hanımlarını pek aratmadı bile. Hatta
Yoksa daha da mı iyiydi?
yapmacıksızdı.
Korkarım aşık bile oldunuz.
Yok canım, bir değişiklikti, hepsi bu.
Anlıyorum. Peki ne kadar sürdü bu büyük aşk?
Yaram iyileşene kadar.
İyileştikten sonra?
Hayatımı ayılar arasında geçirecek değildim ya, çekip geldim.
Peki, serüveninizi vahşi kız açısından düşündünüz mü hiç?
Ne yapabilirdim ki?
Hayatınızı 3 kez kurtaran, kendini size veren bir kızın vahşi de olsa bir kalbi olacağını düşünebilirdiniz.
Yani onun yanında dağda mı kalsaydım?
Hayır ama onu alıp şehre getirebilirdiniz.
Getirdim.
Oh, demek sonunda sizi sevdiğini anladınız.
Aşk için değil, gazinomda şov için getirdim. Sevda istedi bunu. İyi de akıl etmişti. Çünkü vahşi kızın süksesi onu daha caddelerden kafes içinde geçirirken başlamıştı.
Kafes mi?
Evet, vahşi kızı sahneye kafes içinde çıkardık. Sevda şarkısını vahşi hayvan terbiyecisi giysisiyle söyledi. Doğrusu müthiş bir şovdu.
Ya da müthiş bir vicdansızlık.
Yok canım, vicdanlık bir olay değildi. Fazla büyütüyorsunuz.
Çok zalimsiniz Orhan Bey. İnsanlık dışı müthiş bir hareket bu. Sizi seven, sizi kurtaran bir kadını bir hayvan gibi yakaladınız. Kafese koyup caddelerden geçirdiniz. Sirk hayvanı gibi teşhir ettiniz. Hem de nişanlınızla birlikte. Sevda Hanım kendine sanat yapıyor sanırken buna bir zavallıyı alet ettiniz. Korkunç bir gaddarlık bu.
Suçlanacağımı bilseydim anlatmazdım.
Daha iyi oldu Orhan Bey. Yanımda çalışanların önce dürüst olmalarını isterim. Bundan sonraki aşk ilişkilerinizde biraz daha insaflı olmanızı, insan gibi davranmanızı rica edeceğim.
Bundan sonra hayatımda ya bir aşk olur ya da hiç.
El ele, yan yana, beni de al götür ömrün sonuna. Kim ne derse desin sakın inanma, aşkın yeter de artar bana.
Nefis sesiniz var Sevda Hanım. Yalnız siz daha iyi bilirsiniz ya, insanlar bugün sanata, güzelliklere değil, eğlenceye önem veriyorlar. Bir Paris seyahatinde görmüştüm. Ünlü şarkıcılardan bir tanesi sahneye revüyle çıkıyordu. Öyle bir şey yapsanız, yani bir şov ekleseniz programınıza, sanırım daha çok ilgi toplarsınız. Öyle değil mi?
Haklısınız. Orhan şov olarak ayı kız getirmişti, çok tutmuştu.
Ama o hikaye bitti artık.
Yeni bir hikaye buluruz Orhan Bey.
Siz tüccarsınız. Reklama, halkın isteklerine karşı uyanıksınız.
Ama yeni bir ayı kız bulacağımı sanmam.
Düşünün. Sevda Hanım ayı kız rolüne girse. Bir post, kafes içinde, kafesin çevresinde hayvan terbiyecisi gibi dört güzel kız, kız kardeşlerim. İlkinden daha ilginç bir şov olur bu.
Ah, aman ne güzel, ayı kız kıyafeti daha da yakışır bana. Harika bir fikir bu.
Çoktandır anladım senin gözün dışarıda. Eskisi gibi bağlı değilsin bana. Gelmem bu oyuna, bırakmam yanına. Ne işler açarım başına. Seveceğim, gezeceğim, görürsün sana neler edeceğim. Bir yerine bin cezayla hakkından geleceğim senin. Ne hayrın dokunur.
Sahiden kırbaçlıyorlar galiba.
Seyircinin daha hoşuna gider.
Ama Sevda'nın hoşuna gider mi bilmem.
Ayı kız kırbaçlanırken de hassas mıydın bu kadar?
Ama o...
Sahi, yarı hayvandı, unuttum.
Sana neler edeceğim, bir yerine bin cezayla hakkından geleceğim seni. Kolla kendini, sıra bana geldi. Kadının fendi, erkekleri yendi. Bak zaman değişti, sabırla.